Ee, şimdi size izorest Glass'ın kullanımını da göstereceğiz. Masamızı boyadık. Her işi bitti. Kupkuru oldu. Kullanacağımız zemin ve aparatlarımızın kupkuru olması gerekiyor. Rutubetli ve ıslak olduğu zaman sıkıntı yaşar, mal köpürür. Şimdi aynı zamanda bazı arkadaşlarımız ruloyu takamıyor. Ben nasıl takılacağını göstermiş olayım. Geçiriyorsunuz. Zorlayabilir. Şimdi hemen yerde, pardon geç bir saniye. Heh. Şimdi şöyle vurduğunuz vakit oldu bakın. Bunu bir takım arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız e, yapamıyor. E, bizi arıyorlar rulo bozuk diye. Rulo bozuk değil. Hepsi şu, birazcık tık tık vuracaksınız, hepsi bu. Şimdi tekrar izorest Glass'a dönüyorum. Bakın ikiye bir oranı. Yani e, iki birim bir birim. Ana malzeme sertleşici. Ben hazırladığım, iyice karıştırıyorum. Buna dikkat edeceğiniz husus sadece bu. İyi karıştırıyorsunuz. Sonra yayvan bir kaba alabilirsiniz. Bu köpük ve e, plastik kaplarda olmaz. Onları eritir. İçindeki solventten dolayı. Çok az bir solventi var bunun. Dik bir kapta karıştırıyorsunuz güzelce. Sonra geniş bir kaba alıyorsunuz. İyi e, ruloyla iyi yayabilmemiz için. Şimdi şöyle rulomuzun tamamını batırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve şuradan başlayacağım. Ben oradan geleyim. Tersime geldi burası. Bakın rulomu aldım ve boya yapar gibi sürüyorsunuz. Başka hiçbir özelliği yok. Sürmesinin bir zorluğu vesaire yok. İyice yayıyorsunuz malzemeyi. Boydan boya gidiyorum. Bunları kaldırayım. Gittim. Tarıyorum. Boya da aynı şeyleri yapmanız lazım. İyi taramanız lazım arkadaşlar. İyi taramazsanız bazı yerde malzeme az kalır, bazı yerde çok kalır. Bu da ne yapıyoruz? Ee, ne oluyor? Boya iyi kapatmadı diyoruz. Niye iyi kapatmadı? Çünkü malzemeyi e, yeter kadar taramıyoruz. Bugünlük bu kadar. Bitmiş halini tekrar yayınlayacağız. Teşekkürler, iyi günler.